Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bonus hunt peşindeyiz. Fakat bugün değişik bir şey yaptık arkadaşlar. 15.000 liralık bir kasamız vardı. 10.000 ile biner liradan 10 farklı oyuna satın alma yaptım. Bir de böyle en sevdiğim pragmatik oyunlarında satın almalar yaptım. Böyle popülerdir bilmem nedir yok siz seviyorsunuz falan diye değil. Tamamen kendi sevdiklerimden aldım aklıma gelenleri. Diğer bu hani yeni çıkanlar var ya. Neydi lan onun adı? Wild West Duels falan. Onlar da çok güzel fakat onların ikinci ve üçüncü kademedeki oyunları çok güzel ve yani benim o Cowboy Coins'in diğer kademede oyunları çok güzel ve onlar da pahalı olduğu için o yüzden onları almadım. Bilginiz olsun, onları da yoksa çok seviyorum. Normal şartlar altında onları da almam gerekiyor ama dediğim gibi pahalılar sadece, o yüzden almadım. 5000 liralık bir kasa bıraktım, yani 10 oyundan satın aldım. 5000 liralık bir kasa bıraktım. Biner liralık satın almalardan, biner liralık oyunlara girmiş olduğumuz oyunlardan herhangi bir şey alamazsak canımız sıkılmasın diye, aslında tam tersi, yanlış söyledim. Yanlışlıkla burada bir tane free spin'e girersek en azından 10 liradan, yani toplam değeri 11.000 lira olan bir satın almaya girebilecek olursak çok güzel olur. Buradan devam ederiz ve direkt olarak bizim zararımızı çıkartmış olur bu 5000 liralık kasa, 5000 liralık oyun diye düşündüm. 100 liradan 50 spin atacağım burada. Eğer gelmezse diğer oyunlara geçeceğiz arkadaşlar. 5 Bize gelen diamond'a bak. Bize, ooo, bu da büyükmüş. Bize gelen diamond'a bak. Ananı avradını. <laughs> 50x'lik diamond geliyor. Son spinde girdik yalan yine. Allah'ın cezası oyun. Nice nice. Bitme sakın oğlum, bitme. Ne olursun bitme, burada çok para var. Oh, verdiğimiz para burada şu anda arkadaşlar. Bonus hunt'ı. Bonus hunt'ı bu kar. Ama 1000 liradan ne kar edeceğiz o da var. O yüzden buradan alabildiğimizi koparmamız lazım. Yürü. Bir tane daha ver ne olur. Nice. Ohohoho. Aba, o ne kız? Gönder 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 gönder. Diamond çok ucuz ya. Gönder yavrucuğum, gönder canım. Bir tane daha. Hadi şurayı 40 yapalım minimum. <laughs> Güzel bak, çok güzel düşünmüşüz, çok güzel tahmin etmişiz. Mükemmel bir bonus hunt başlangıcı. Bonus hunt'la alakasız bir şekilde. Bunu da bonusa koyduğumuzu düşünün hatta ya. Bu da bonus hunt'ın içerisinde olan, yürü.
Kasa katlandı abi. Şimdiden kasa 2 katı. 15.000'de başlamıştık. 35.000'deyiz. Daha gireceğimiz onlarca oyun var. Tam 10 tane, onlarca değil. Onca oyun var. Oh, tertemiz babacım. Şimdi ben bunda daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Allah Allah. Balık yağmuru var. Altın balık falan görüyoruz. Diamondlar görüyoruz. Topluyoruz. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Hadi bitireyim ya. Madem o diamondlar geldi, bir 100 spin de hak etmiştir deriz yani bu oyuna. Bu kadar da para verdi. 30 bin lira minimum olacak. Her türlü 30 bin lira kar zaten diğer oyunlara hala hazırda parasını verdi. Diğer oyunlara hala hazırda parasını verip de girmiş olduğumuz oyunlar 10 bin lira da daha orada var. Daha neler verirler kim bilir. Çok güzel oldu bu be. Oh yarasın tosunuma. Şimdi kafamız rahat, arkamıza yaslanıp diğer oyunlara geçelim arkadaşlar. İlk oyun Sweet Bonanza. Evet beyler bayanlar, Sweet Bonanza'dayız. Hadi bakalım. Ne alacak buradan? Ya 10 tane oyun beni 40 bin liranın üzerine çıkarsa ben okeyim aslında. Her türlü okeyim ben. Hatta bir şey oyunu falan. Oha güzel, 1000 lira geldi lan burada. Nasıl oldu o? Hatta böyle bir push gaming oyununa falan geçeriz. Burada şu an oynadığımız yerde push gaming oyunları bayağı var. Ne bileyim Fire Hooper olsun. Bizim o vurgun yaptığımız oyunun adı neydi? Ne lan o oyunun adı? Adı gelmiyor aklıma. Allah Allah, oyunun adını unuttum. Neyse aklıma gelirse söylerim. Ben buradan çok bir şey gelmeyecek. Tamam. Bitti böyle de. 1000 lira da buraya desek. Çok güzel, bu verdiğini geri vermesi bayağı iyi. 1050 TL. Bravo canım. Daha devamı da geliyor mu? Gelmedi. Yazık. Neyse Mochimon'a geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah maksimum verin. Maksimum verin. Herhangi biriniz maksimum verse de okeyim ben. Bu sefer 100 liradan 10 liradan şey yok. Ben 100 liradan alacağımı almışım zaten. 30 bin lira temiz. 5000 liradayken free spin'e, 5000 liradayken 100 spin başlattık da son spinde girdik de bize o kurtardı. Her seferinde böyle oluyor ve her seferinde böyle olduğu zaman bonuslar çok fazla para vermiyor. İnşallah bu devir değişir canım. Sen mi gittin? Olur. Severiz. 4 spin kaldı. Buralar güzel ama oralara birleşecek bir şeyler de lazım. Sen gider misin? Gitti. Güzel. Çarpan artsın biraz. Burada zaten vardı bayağı. Olur. 132 lira. Az spin kaldı sadece. Biraz uzatma veya action lazım bize.
Bu oyundan daha adam akıllı kazanamadım. Sözde Sugar Rush'a rakip olarak geldi. Sugar Rush'tan beter kazıklıyor şerefsiz oyun. Neyse aman hiç problem <laughs> değil. Hiç problem değil. Dediğim gibi daha 8 farklı oyunumuz var gireceğimiz arkadaşlar. Gates of Olympus'a geçelim bakalım orada ne olacak. Gel canım. Ver bir max win daha sen bana. Bundan bir kere biliyorsunuz 10 liraya max win'imiz var. Bir tane daha alırım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar hepinize. Sağ olun, var olun, cansınız. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi bakalım devam. Güzel. Bunun devamı gelsin de zor. Kırmızılım. Yansın sana canım. Ay da bir de yeşil. Aman aman aman. Aman aman aman. Sarı bir daha. Ahay. Az önce yere bir de çarpan gelmedi. İşe bak. Ben çarpan unuttum. Çok da güzel patlıyordu öyle. Bir de rahat oynuyorum ya. 1000 liradan satın almalar ya. Ne verecek yani? Ne verecek? 450 lira verdi. Olsun. Olsun. Devam. Daha fazla bir şey vereceğini düşünmüyorum. Böyle biter. Son. O da boş geçti. 450 lirayı yazdık. Tamam. Fury of Odin'e geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet beyler bayanlar, Odin'deyiz. Bakalım bu emmi ne yapacak bize. Odin'i de severim. Odin'i Olympus'tan daha çok seviyoruz abi. Gates of Olympus bize de göre de bir oyun değil ya. Tamam veriyor, kazandırıyor, Allah razı olsun, sağ olsun ama yok. O oyunda bir türlü barışamıyoruz adam akıllı böyle. Tam istediğim kıvamda hala barışamadım. Her gün sizden gelenler videolarına onca Gates of Olympus geliyor. Bana verdiği sadece 1000x bile değil, 800x falan osuruk. Boş. Şu abla gelir mi? Abay var. Olur. Okey. Kızamayacağım sana hiç. Abla da geldi mi? Çarpan artıyor. Artsın. Ablacığım as veya şu Jack 10 olmasın. Onun dışında her şeydi. Devam. Artı 2 spin olur, yeriz. Buradan bir şey gitmez. Devam. Bir Fury geldi çok şükür. Queen'ler gidiyor. Nice. Onlar.
Oy. Oy nice. Nice lan Odin. Adam oldum biraz ha. Çok değil ama. Tıkırında. 35.000 liradayız arkadaşlar şu anda. Çok güzel. Aha bir Fury daha. 9. Oo. Olur. 400 lira nasıl verdin orası? Güzel. 200x aldık. 2100, 2200x aldık hatta. 2200, 220x aldık. 220 2289 90. Güzel para almışız lan. 232. Güzel. Mamut Gold Megaways'e geçelim bak. Bak yine bende dalga geçecekler şimdi. Aha. Tüh, nereden bağlandın oğlum sen buraya? Yine bende dalga geçecek Eyüp ya, matematiğin yok diye. Neyse geldik abi Mamut'a, hadi bakalım. 7 spin al. Hiçbir şey risk yapmayacağım arkadaşlar. Söylediğim gibi her şey cebe. 35, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha oyunumuz var. En az 5000 lira verseler 40.000 lira her türlü kârdayız ve kapatırız abiler ablalar. Çarpan oldum sana 3 4. Şu abiden alalım şuraya. Maviş maviş. Yemedi. Olsun. Devam. Gitti. Sen de Megaways'in düşüklüğüne bak. Oğlum borç mu veriyorsun Megaways'e? Bu ne lan? Bir daha. 10 çarpana çıktık. Gelen giden yok. 10 çarpandan 30'a çıktık mı? Çıktık. Nice. Ama herhangi bir para yok hala ortalıkta. Bir daha. Aman aman aman. 60x. Çok az ya. 247 lan mamut. Bundan da her seferinde çok ümitleniyorum da neyse. Bir de Muertos'a geçelim bakalım. Aynı şeyin laciverti biliyorsunuz. O da hadi geçtik. Evet beyler bayanlar geldik Muertos Multiplier'a, bakalım burada kaç spin? 14 aldık mı? Olduk ya lan. Ana vallahi 14 aldık. Ben şaka yaptıydım kank. Kank. Hadi bakayım. Bravo 14. Bir maksimum mu attın o zaman sen bana? Gönder. Bunun maksı 10.000'di sanırım. 100.000 lira. Vallahi okeyim, her türlü okeyim. Sen yeter ki gönder. Hiç wild gelmiyor. Nasıl max oğlum bu? Para verirsin inşallah. 14 spinde. Parasız çıkmadık demeyiz. Şu arkadaştan gelir mi? Çok da kötü olmayan bir Megaways var. Başları iyi en azından. Bu da gidai. Güzel. Sen gidai misin? Yok. Bitti. Yok bitmedi. Şimdi bitti. 6 çarpanı çıktık da çarpan nasıl gelmedi ya hiç? Hiç white lan, 0 white. Ana ne oluyor?
Kalp. Saz. Saz. Şuraya şu ut mu? Saz mı? Nesin sen oğlum? Şuraya da bir kaktüs emmi. O da geldi. Aha bu da geldi. Wild niye gelmiyor inatla ya? Bileğimizin hakkıyla 11x'e kadar çıktık. Biraz da yardım et Allah'a şükür. Oh. Aha bu da geldi. 360 güzel. Bir wild yardım etti, 1200'e çıktık. Güzel. Daha çok spinimiz var. Burasının daha felaket olması lazım. Wild nerede ya? Dur 26 çarpan. 6300 megabit yine iyi de. Yine çok da kötü olmayan bir şey. Sen geldin mi be? Bir gel bakayım bir ya. Ay nice. Sen de bir gel lan. Tüh, 1200 güzel, 2400. Bunlar 40.000'e giden yolculuğu kolaylaştırır. Olur. Olur. 3000'de böyle. Oh maşallah. Oy. <laughs> Nice. Lan yemin ediyorum tek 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 çıktık merdivenleri ya. Vallahi tek tek çıktık merdivenleri. İt. İt. Yeni geldi şerefsiz. Yeni geldi push 99 çarpana çıkarttı boşu boşuna hiçbir şey yokken 3825. Bravo. Sugar Rush'a geçiyoruz. Hadi bir de para bırakalım oraya. 1000 liramız vardı orada. Bırakalım orada onu bir <laughs> gelelim. Evet beyler bayanlar, Sugar Rush'tayız. 10.000 liralık mı? 1000 liralık da bir satın almamız burada var. Para çok güzel. 40.000. 45'in üzeri 50'yi falan görürsek ben bir bonus hunt daha çakarım. Bu sefer tam benim istediğim miktarlardan. Ne dediniz o işe? Bence yaptık. Yaparsa eğer oyun. 40'larda falan durursak Push Gaming'e geçeceğim. Push Gaming'in oyunlarına geçeriz. Dediğim gibi işte o Allah'ın cezası oyunun adı neydi oğlum ya? İkinci spinden bizim vurduğumuz şeyin adı neydi ya? Spin atarken 400 bin lira aldığımız oyunun adı neydi? Ona vallahi unuttum yalan oyunu. Ayıp ettik oyunu da. Aha. Günler geçiyor, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Her gün yeni bir oyun geliyor. Her gün başka bir şey oluyor. Fakat bu adi köpeğin verdiği para hiç değişmiyor. Neden? Sugar Rush anlatmak ister misin biraz? Niye hiçbir Oh, <laughs> nice. Tamam tamam. Tamam, iyiydi oyun. <laughs> İyiydi iyiydi. Oh. <laughs> Güzel. Oh bir de böyle. Oh. <laughs> Sevdim sevdim, tamam. Nice nice güzel. Oh hoşuma gitti bu. Biraz da olsa tamam. <laughs> Oğlum bu oyun bile para verdi. Ne oluyor? Bugün nasıl bir bonus yapıyoruz? 10.000'den aldığımda neredesiniz? Şerefsizler. 41,5.
Thor'a geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet beyler bayanlar. Power of Thor'dayız. 14 gelmiş. Ya ben bu 14'e 18 yaptım bile. Ben bu 14'e 18 yaparım. Böyle de bitiririm arkadaşlar. Hadi bakayım devam. 22'ye çıkmam. 18 yeter. Artı 4'lü gelmiş. <laughs> Zaten 40'ı görmüşüz. Yaşa Arthur Paşa yürü. King As ver lan. Oo, çok keyifliyim ya bugün. Oğlum nasıl güzel de böyle bir... Ama hiç uzatmadan, dilenmeden. Ana vallahi şaşırdım ya. Oyunlar kendine gelmiş, pragmatik kendine gelmiş arkadaşlar. 3 çarpandayız. Biraz az ama olsun, toparlar. Şimdi toparlar. Aha bir wipe geldi bile. Güzel. Çok güzel. King. Yemedi. Olsun, 4 çarpan. Bir wipe daha geldi. Aha o da gitti. Olduk 5 çarpan. Tertemiz babacığım. Pım pım gidiyoruz. Tıktan ıktan yavaş yavaş. 10 spinimiz var. 5 çarpandayız. Biraz hala yavaş. Fakat okey. Kabul edilebilir durumdayız şu anda. Haydi bakayım. İhi. Az çarpan, bu ne ya? Bu ne oğlum lan? Olsun, bu da <laughs> yine. Aha bir daha geldi, dur. Ananı avradını ablayı versene şuraya, bir deneyelim bir şeyler ya. Şu sona da gelmiş, full ekran abla yapacaktık. Ah. Ah vallahi ah ya. Oğlum bu da verdi verdiğimizden fazlasını. Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Küçük kasayla bonus hunt yapmak çok daha mantıklı. Ben size onu söyleyeyim bakın. Yemin ediyorum küçük kasa bonus huntları her seferinde okey bitiyor ya. Büyük kasada patlıyoruz. Büyük kasada hep patlıyoruz. Küçük kasa okey. 10.000 liralık satın almalar mahvediyor bizi. Queen geldi lan, sona kadar gidiyor. Gitmedi. 11 çarpan. Buradan bir şey olmaz ki. Burada ikili var. Burası bağlantı noktası. En önemli yer burası. Ay. 9. 9. 9 aldık mı 9'u? Aa, yemedi. Tamam, son spin. Bu da böyle bitiyor. Bu da karlı bitiyor. Bu da karlı bitiyor. 10.750. 1450 yazdım. 1750. Madame Destiny Megaways'e geçtik. Aman yarabbi. Evet beyler bayanlar, Madame Destiny Megaways'deyiz. Bakalım ne olacak, nasıl olacak, nasıl yapacağız bu işi. 3x tırt. Yalnız bak 1, 2, 3. Allah'ın cezası Gates of Olympus yine vermemiş. Bak Sweet Bonanza 1000 verdiğimizi geri vermiş. Mochimon osuruk. Gates of Olympus yarısını geri verdi. Odin 230x verdi. Mammoth Gold kötü geçti. Muertos 380 400x verdi. Sugar Rush 200x verdi. Thor 170x verdi. Madame Destiny Allah'a emanet gidiyor.
Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Kaç spin verdi bu bize be? Aa, az vermiş. Aha. 120. Olur, severiz. Son spin. Bu da artık gülme. Hadi iyi lan. Aha. Mumcuk. Yemedi, tamam. 437 valla kötü geçecek derken bu da yarısını geri verdi. Okeyim. Okeyim babuş. Great Rhino Megaways'e geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan beyler, size bir teklifim var. Beyler bayanlar, hatta daha doğrusu özür dilerim, bayan izleyicimiz de çok. Beyler bayanlar, bu oyun şunu seçeceğim. Bunu seçtikten sonra kasa eğer 50'yi görürse bir güzel, çok güzel bir çekiliş yapalım diyorum. Var mısınız? Ben varım. Seçiyorum. Kimse kızmasın. Olur. Severiz. Sevdiğimiz şeylerden. Kasanın abi 50'yi görmesi lazım. 50'yi görürse güzel bir bomba patlatacağım, söz. Ama ne bomba. Ama ne bomba. Ananı. Oy. Korkutur insanı vallahi. Hadi lan. Aa, gördü. Oğlum oyun 30 lira verdi. Vallahi ben yapacaktım bak oyun. <laughs> Oyun 30 lira verdi anasını satayım. Bu ne lan? Tamam dur, ben bir tane daha satın alma yapıyorum arkadaşlar. Son ve böyle de bitiyor. Onda da 5-10'u seçeceğim yine. Yine vermesin, göreyim bakayım. Tamam. <clears throat> Son satın alma arkadaşlar. Bu biraz şımardım, o yüzden aldım. Ayıptır söylemesi. Haydi bakalım ne olacak. Son artık konuşmalarınızı da yapalım. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınız yerler buralar. Telegram adresim yorumlarda. Gelin arkadaşlar, Telegram'a da bekliyorum hepinizi. Daha rahat konuşabiliyoruz. Daha rahat birebir iletişimde kalabiliyoruz. Bilginiz olsun. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlar varsa eğer yorumlara yazın. Girer deneriz. Abiler, ablalar, nice yavrum. Buradan da zarar etmedik, tamam güzel. 800 liralık bir kayıba okeyim. Bakayım. Hatta bir spinimiz daha varmış. Da çok da bir şey olmamış. Hatta kayıp bile yok ha. Kayıp bile yok. Tamam. Tam tamına okeyim ben abi buna. Haydi benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.